Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün rahatlatıcı video çekeceğiz. Ee, kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda abone butonu var böyle. Ona tıklayıp o mavi olacak, bana abone olabilirsiniz. Şimdi böyle bir süngerimiz var. Şimdi sessiz olun ve süngerin sesini dinleyin. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ben uzun sürmesin diye buraya bir tane ıslanmış da saldım. Sonra onu da keseceğiz. Bakın şimdi. Şu, şu ses rahatlatır. Bakın yani mıncıklayalım. Bakın. Bakın. Çok güzel. Şimdi sizler için de biraz keseceğim. Bak. Bu arada bu çiçekçilerden satılıyor. Çiçekçilerden alıyoruz. İsterseniz bunu delemek istiyorsanız evde deleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir dakika, ıslanmış oldu galiba. Arkadaşlar bu olmuş herhalde. Suyu iyice bir emdi. Şimdi arkadaşlar bunu dinleyin. Bakın. Direkt kesiliyor. Yani inanılmaz yumuşak. Sizler için bir de ıslaktan keseyim. Duydunuz mu sesi? Şimdi bakın bunu da mıncıklayayım. Bakın. Bakın. Bu kuru olunca şöyle biraz sert oluyor. Tamam bak, bakın şimdi. Bir buna bakın. Bu zor kesildi.
Bu kolay. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunları ikiye birleştirip şöyle bir ıslatma yapacağım. Bakın. Keselim şimdi. İkisi birleşti. Sert oldu. Bakın şimdi bunları mıncıklayacağım. Bunlardan daha çok su çıkıyor. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bay bay.